Yine selam arkadaşlar. Ben Jessie. Bu video küçükler için. Konforlu şekilde dinleyebilirler. Bir zamanlar bir çiftçi ve karısının bir kasabada yaşadığı anlatılırmış. Çiftçi ve ailesi oldukça fakir bir hayat sürerlermiş. Çiftçi sebzeler yetiştirir ve bu sebzeleri kasabada satarak geçimini sağlarmış. Bir gün çiftçi biraz para biriktirmeye karar vermiş. Zamanla küçük bir miktar para biriktirmeyi başarmış. Biriktirdiği parayla bir kas satın almış çiftçi ve karısı bu kazın yumurta yapacağını ve bu yumurtaları kahvaltıda kullanıp fazlasını kasabada satabileceklerini düşünmüşler. Çiftçi kazı eve götürüp ona yumurta yapabileceği bir yuva hazırlamış. Ertesi sabah yumurtaları kontrol etmek için kazı kaldırdığında kazın altından altın bir yumurta çıktığını görmüş. Çiftçi hemen karısına haber vermiş, ikisi de altın yumurtayı görünce çok şaşırmışlar. Ertesi sabah uyandıklarında kazın bir altın yumurta daha yaptığını fark etmişler. Çiftçi kazın yaptığı altın yumurtaları satmaya karar vermiş. Zamanla bu yumurtalar sayesinde çiftçi zenginleşmiş. Bu part 1'di küçükler. Part 2 için like atmayı unutmayın. Güle güle.